Unutulmaya yüz tutmuş olan efendim sünnetler var. Onlardan birkaçını şöyle iki üç tanesini hatırlatayım sizinle. Evliliği geciktirmemek doğru olandır. Türkiye'de evlilik yaşı büyümeye başladı. Yani gençler geç evleniyorlar. Gençler artık ümitsizliğe mi düşüyorlar, yoksa çok mu politize oluyorlar, yoksa çok mu aile meşakkati, gördükleri kötü örnekler onları etkiliyor mu? Yoksa kafelerdeki gençler kafelerde oturup da karşılarındaki gençlerin yapısını, hassasiyetlerini görünce ümitsiz mi oluyorlar? Yani benim çocuğumu yetiştirecek olan kızda daha iyi özellikler olmalı mı diye düşünüyorlar. Bir şey var. Evliliği gençlerin eskisi kadar çok sevmediğini, geciktirmeye çalıştıklarını, karşı cinse karşı soğuk olduklarını görme imkanımız var. Bize gelen mesajlardan, tweetlerden, gmail'lerden biz onu görüyoruz. Yani gençler toplu üniversitede karşıdakini görüyor. Benim anam gibi değil ki bu diyor. Benim annem daha aileye düşkündü, daha hoşgörülüydü, daha can siperdi. Bu hanımla ben bu kızla evlensem yani beni korur mu korumaz mı? Annem gibi olmayacak bu. Maalesef piyasadaki arkadaşlık, yanlış arkadaşlıklar, mesela bir delikanlı bir kızla aynı evi paylaşabiliyor. Nikahı yok, nişanlı değil, düğünü yok, evli değil. Nasıl aynı evi paylaşıyorlar? Canım, hocam hangi çağda yaşıyoruz? Her çağda benim bildiğim ilkeler, edep, iffet, namus, ahlak, bunlar her çağda geçerlidir yani. Hiçbir çağda bunlar rafa kaldırılmamıştır. Toplumun hassasiyetleri var, kendi hassasiyetiniz var, kendi saygınız var. Hep şunu söylerim ben arkadaşlarımıza, kendi kızınızın yerine kendinizi koyun, kendi oğlunuzun yerine kendinizi koyun ve kararınızı öyle veriniz. Gençler de kendileri yerine sizi düşünsünler, öyle karar versinler. Evlilik geciktirmemek lazım. Onun için Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, tabi zaten bu sünnetler dikkat ederseniz evlilikle ilgili hassasiyetleri kastediyoruz. Unutulmaya tutmuş derken o hassasiyetler evlilikle ilgili. Hazreti Peygamber kapınıza imanından ve dininden emin olduğunuz birisi geldiğinde işi yokuşa sürmeyin diyor. Evlendirin. Evliliği geciktirmeyin. Peki. Hocam kaç yaşında? Kız erginlik çağına gelecek ve etrafını tanıyacak. Ondan sonra evlenir. Erkek için de aile yükünü kaldırabilecek bir noktaya geldikten sonra evlenmesi doğru olandır.
İki, rızık endişesi taşımamak lazım. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَاِيَّاهُمْ. Yani çocuklarınızı açlık korkusuyla, Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Demin okuduğum ayet, çocuklarınızı rızık endişesiyle öldürmeyin. Sizi ve bizi, sizi ve onları biz rızıklandırıyoruz diyor Allah. Rızık Allah'a ait, yaratma Allah'a ait. Bir çocuk dünyaya nefes aldığında Allah o çocuğa yetecek kadar oksijen, o çocuğa yetecek kadar meyve, o çocuğa yetecek kadar su, o çocuğa yetişecek kadar et, o çocuğa yetişecek kadar mama, neyse artık bütün gıdalarını Yüce Allah yaratıyor. Her canlının tüketeceği her maddeyi onunla beraber Allah melekleri vasıtasıyla, diyelim ki Mikail Aleyhisselam'ın vasıtasıyla yeryüzüne indirtiyor. Çocuk dünyaya geldi, rızkı da geldi. Ama hocam birileri aç, birileri israf. İşte israf edenler açların imkanlarını yiyor. Problem orada. Yani aşırı gidenler, azgın olanlar, haddi aşanlar, çok böyle şatafat ve lüks içinde bütün gıdaları böyle tarumar edenler, sadece gıdadan bahsetmiyorum, diğer insanların rızkına el koyan insanlar gibidir. Bu nedenle de rızık endişesi doğru değildir. Ama tabii ki bir kızın evlenirken karşıdaki delikanlının neyi kazanıp kazanmadığına, aylık gelirine bunlara bakacak tabii, soracak. Bunu sormak da dinen sakıncalı değildir. Mehri ve işleri hafif tutmak. Evlilikte mehir önemli biliyorsunuz. <clears throat> Mehir olmayınca evlilik geçerli olmakla beraber bir tarafı eksiktir. Mehir nedir peki? Bir kızın sizinle evliliği kabul etmesi karşılığında o kıza vermiş olduğunuz teşekkür mahiyette veya güvencedir. Mehir kızın güvencesidir. Yarın bu adam bırakıp giderse, yarın bu adam kadını rahatsız ederse bu kadının geçinebileceği kadar bir imkan. Yani yeni bir yuva kuruncaya kadar. Ne kadardır o? Diyelim ki 10 tane bilezik. 10 tane bileziği bir kadın ne kadar süre kullanabilir? Diyelim ki bir yılda. Her ay bir bilezik harcarsa, bozdurursa, yani 10 ay boyunca, bir sene boyunca kendi geçimini karşılar, akabinde kendine bir yol çizer. Mehri ve işler. İşler derken ne? İşte sen bunu yap, ben bunu yapayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Yani çok büyük paralar dökerek düğün, nişan gibi şeyler yapacağınıza doğru şeyler yapınız ve geline ve damada yarayacak olan işler yapınız. Bizim burada denilen şeyler o. İşleri hafif tutun, zora koşmayın yani. Efendim yok burada şunu yapacağız, bunu burada yapacağız. Yok şöyle olacak, yok gelin damat gelinin dayısına gülümsemedi. Yok gelin damadın dayısına gülümsemedi. Yani işi bozacak şeyler yapmayın, işi güzelleştirin.
Dini güzeli seçmek, bu çok önemli. Hazreti Peygamber diyor ki bir kadın şu özelliklerinden dolayı yani seçilir. Bir, güzelliğinden, hüsün, güzelliğinden dolayı. Yani kapıya niye gidiyorsun? Bu kadın gördün, bu kızı çok beğendim ben. Falanca pazarda gördüm veya markette gördüm. Ne bileyim otobüste gördüm. Çok güzel, güzel bir kızmış. Hemen bunu isteyelim diye ahlakını sor, ailesini sor, edebini sor. Hele bir sor bakalım. Tamam da yani piyasada güzel olan insan çok. Ekranlarda güzel insan çok. Her güzelin ahlakı güzel midir acaba? Her güzel güzel mi duruyor acaba? Yani o orada durduğu gibi dursa iyi de acaba neyi var neyi yok? Ya parası için kadın alınır diyor Peygamberimiz. İnsanlar parası için kadını alıyorlar. Ya soyu sopu için aşiretinden dolayı falancanın kızı, filancanın efendim hangi falanca aşiretin, falanca soyun sopun kızıymış. Aşiretinden dolayı, soyundan sopundan, parasından dolayı, ya güzelliğinden dolayı veya ahlakından dolayı. Diğer üçünü seçersen elin topraktan çıkmaz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama ahlakı güzeli olanı alırsan sıkıntı yaşamazsın. Hocam peki benim seçtiğim kız hem güzel, hem zengin, hem soyu sopu iyi, hem de ahlakı iyi. Nurun ala nur, ne güzel. Kimsenin buna itirazı yok. Yani dördü bir araya gelmişse eyvallah. Sen o zaman büyük bir nimete ulaşmışsın. <laughs> Problem yok. Bizim dediğimiz sadece kriter olarak para pul alma, zenginlik, makam, mevki, soy, sop değil. Ölçün ahlak, namus, iffet, duruş olsun. Ama diğerleri de olursa tabii ki çok güzel olmuş olur.